Göstereyim. Souls like oyun yükledim bakalım. Aç bakayım. O sıra yayını düzenleyeyim. Bu Elden Ring değil. The Unfettered. Aha. Orada Cyberpunk'a güncelleme gelmiş. Neymiş bu? Patch 2. Heh, neyse. Nasıl ya? Heh. No. Abi şaka mı bu imleç? Palworld girecekti, ne oldu? Demodan sonra gireceğim. Abi şu an gamepad'i şey yaptım da dur bakayım bir dakika. Niye bu bu kadar yavaş? Bak analoğun tam dibine kadar çekiyorum. Şaka gibi ya. Abi çok küçük değil mi ya bunun yazılar? İşte ben girip BF 2042 oynarım. <laughs> Yok dediğim gibi bu demoya baktıktan sonra ay, sineğine şimdi. Geçeceğim ona. Abi bu ultra'yı benim DLSS low ne ya? Oğlum bende 1660 süper var. Ben DLSS açamıyorum ki. Bu ne açıyor acaba? <laughs> Şaka mı bu? Audio quality level niye low? Ultra abi <laughs> manyak mısın ya? Hayır bunlar niye ultra? Bu kadar kötü mü bu oyunun grafikleri? Ben ultra hiçbir oyunu ultra açmam. Frame rate limit 0. Hayır abi 60 olacak. Abi bu nasıl bir menü? Oğlum bu oyunu tek kişi mi yapmış acaba? Şeyi ayarlamamış bak. Bak şöyle göstereyim. Bak en dipte Emre'nin gidiş şekline bak. 2 saatte gidiyor. <laughs> Tehdit ediyorum seni. Neyle tehdit ediyorsun abi? <laughs> BP 2042 oynamakla mı tehdit ediyorsun? Bu ne? Ha, buralar kilitli. Bu ne peki? Press A to skip story.
The ancient sages say the balsamic moon was tearing the sky
Ne anlatacak çok merak ediyorum. Balzamik mi?
when he turned his ancestors into a totem for his ambitions. Ashton's crown now belonged to him, son Zoe. The grieving mothers and Eka colluded with underground savages.
Dayanamadım. <laughs> Hiç ilgimi çekmedi şu an. Abi daha oyun başlamadan solda kill enemy 0/3 şey 3 düşman öldür şeyi çıktı daha şimdiden. Bu demo değil, bu bayağı alfa bu.
Is this what's left of the Eye Sect?
Aa, eşimi de açıldı. <laughs> Lara Journey has started. Harvest falan. Fragments, Ancient Arcana. Okay, talent. That's the Carnage. Level up, okay. Ya he ben. Oo. Ah çok optimizasyon sıfır. Abi bu suratımız ne bizim bu arada? Of, optimizasyon çok kötü. Yerden bir şey alınca bir FPS'e düşüyor. Tabi bunu ilk yapınca oluyordu bu. O neydi? Aha. Abi Parry'i right trigger'a koymuşlar. Şaka mı? Bu ne? Peki bu tuş ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Bu ne? Ay, UI'ya bak. Abo. Of. Şu an 6 F4 çekmek üzereyim. Kaç dakika oldu lan? Daha 5 dakika oldu. Bunu kapatmak da istemiyorum. 5 dakika. <laughs> Dur bir gideyim bakayım.
Evdeki Souls like. Evdeki Dark Souls. Çocuk annesini işte şey diyor. Anne Dark Souls alalım mı diyor. Oğlum evde Dark Souls var ya diyor annesi de, işte bu o Dark Souls. <laughs> Bunlar ne ya? Abi benim çok korkunç değil miyim ben ya? Peşimde dolanan mor şey ne? Bu arada. Interact mi? Ne bu, bonfire mı? Harbiden <laughs> bonfire. Critic rate. Crit. 160 souls gerekiyormuş. Bende 410 varmış. Health'im niye 1? Ha? Niye hepsini 30 veriyor şu an? Abi bütün statlarım arttı. Neden? Abi hiç ilgimi çekmedi.
Good heavens, there's so much pain.
Allah Allah. Koştuğumda gamepad'de minik minik titremeler oluyor. You're all set mi? Oğlum yaprak aldım yerden lan. Bu ne? Zıplama yok değil mi? Şöyle mi zıplanıyor bunda da? Yok. Zıplama hiç yok. Okey. Dark Destiny Sword buldum. Abi ne kadar kötü bunlar ya. Şu tasarımlar.
Bu daha fazla vuruyor. Çok merak ettim. DLSS açınca ne oluyor? Olan şey yok. Heh. DLSS açınca oyun kasmaya başladı bu arada. <laughs> The Medal of the Soul Smuggling Brothers. He is manipulate enough to make... Peki kapatınca ne oluyor? Ana DLSS'i otomatik şey yapıyor. Lol. <sighs> This area closed during the demo. Demo. Demo ne ya? Demo da kapalıymış. Amma dramatik şey oluyor ya şu kılıç. Şey duvara mı vara veya sert bir yere çarpınca. 47 FPS alıyorum şu an. Niye bilmiyorum. Bunları ben öldürdüm, lootlamadım mı? Bu oyunu işaretleyeyim de almayayım yanlışlıkla falan. Yanlışlıkla alırım alırım param boşa <laughs> gider.
Boss var mı? Çok merak. Boss vardır da yani nasıl bir boss var çok merak ediyorum. Oyunda. Aa, sword mu düştü? Oha. Abi şuna kilitlenir misin? Niye diğerine kilitleniyor bu? Bak şimdi ona kilitlenmiyor. Çok merak ediyorum nereye kadar gidecek bu. Ulan uzun süredir beni tatmin eden bir demo olmadı ha. Bu da tatmin edemedi. Tekir ne oldu? Nereye? Senin yüzünden ölüyorum Tekir. Oha öleceğim. Hey! Tekir ne oldu? Bir saniye. Aa. Dur şunu öldüreyim, açacağım kapıyı, dur. Tamam. 2 dakika şu kedime kapıyı açıp geliyorum. Dur bekle. <clears throat> Geldim. Backstep var mı? Yok. Öyle mekanik yok. Oha.
I'll never prostrate myself before you.
Peki bir saniye. 5 5 5. Hepsi 5. 3 var. Boss mu bu şimdi? Galiba boss. Abi bu Alt F4 ya. Abi Alt F4 ya. Bu nedir ya? Abo bu neydi? <laughs> Palworld'e geçiyorum ben ya. Of çok kötüydü. Yapayım da almayayım yanlışlıkla, dur. Bir dakika ayarlayayım da şunu. Nerede? Ay. Fenalık geldi yemin ediyorum ya. İnşallah Palworld'e güncelleme gelmemiştir. Yoksa direkt Elden Ring'e geçerim. <laughs> Gelmemiş. Yani gelmiş de daha önceden güncellemiş. Abi o neydi ya?